Başkan diyor ki yirmi beş artı iki bizim teklifimiz. Tamam mı? Ben zaten ilk yirmi beşe yirmi beş artı iki bonuslarla veririz diyor.
Evet.
Kulübü diyor ki yirmi beş kabul etmiyoruz diyor. Alan aşağı baban yukarı diyor ki yirmi yedi artı iki diyor.
Bir de şunun da altını çizelim Sercan. Lazio takımının ilk on bir oyuncusundan bahsediyorsun.
Kesinlikle net. İlk on bir oyuncusu. yirmi yedi artı iki diyor. Başkan ekibiyle toplantı yapıyor. Diyor ki madem öyle ben bu oyuncuyu yirmi yedi artı iki veririm ama oyuncuyu Galatasaray maçında oynatırım. Eğer ki bana bu oyuncuyu, çünkü onlar hafta sonu maçtan sonra göndermek istiyorlar. Tamam mı? Hayır diyor Fenerbahçe. yirmi yedi artı ikiyi bir şartla kabul ederim diyor Sayın Saadettin Saran. Ben Galatasaray maçında bu oyuncuyu sahaya süreceğim diyor. Bak bir duruşa bakar mısın? Eğer vermezseniz transferden vazgeçiyorum diyor. Net bir şekilde kulübüne iletiyor ve arıyor. Bu şekilde bir toplantı yapıyorlar. Bu oyuncuyu bize bugün göndermezseniz bu transferden biz masadan kalkıyoruz diyorlar.
Çok önemli bu detay.
Bak çok net söylüyorum ben bunu birebir başkan tarafından doğrulatarak bunu söylüyorum.